Selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda biraz kendimizden bahsedelim istedim. Lifelen nedir? Lifelen bir Amazon reklam yönetim ajansı. Yani Amazon'daki reklamlarınızı yönetiyoruz. Biliyorsunuz reklam işin en zor ve en son kısmı. Yani mağazanızı açıyorsunuz, ürünlerinizi listeliyorsunuz, stoklarınızı gönderiyorsunuz. Bu noktada herkes yardımcı olabilir ve bu noktaları siz de kendiniz halledebilirsiniz. Ancak iş reklam ve satış kısmına geldiği zaman birçok satıcı, birçok marka bu noktada tıkanıyor. Biz de işin tam olarak bu kısmında, yani satış ve reklam kısmında müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle listenize bir optimizasyon yapıyoruz. Yani listenin reklama hazır hale gelmesini sağlıyoruz. Yazılı ve görsel içeriği optimize ederek listenize maksimum trafik ve maksimum dönüşüm elde etmeye çalışıyoruz. İçeriklerinize SEO optimizasyonu yapıyoruz. Resimlerinize görsel içerik optimizasyonu yapıyoruz. Eğer satışa yeni başlıyorsanız Amazon PPC ile lansmanınızı gerçekleştiriyoruz. Yani size güçlü bir reklam yapısı inşa ediyoruz ve sonrasında bunu optimize etmeye devam ediyoruz. Raporların incelemesi, verilerin analiz edilmesi ve karlı kelimelerin tekrardan hedeflenmesi, zararlı kelimelerin negatif olarak eklenmesi gibi reklam ile ilgili tüm süreçlerinizi biz yönetiyoruz. Zaten hali hazırda satışınız ve reklamlarınız varsa yine aynı şekilde reklamlarınızı ve satışlarınızı optimize ediyoruz. Yine ihtiyaç varsa listenizde görsel ve yazılı içerikleri optimize ediyoruz. Reklamlar neden önemli? Özellikle Amazon'un son zamanlarda yapmış olduğu güncellemelerden sonra Amazon reklamlarının önemi iyice artmaya başladı. Reklamsız bir şekilde satan, reklamsız bir şekilde devam eden bir ürün asla gerçek potansiyeline ulaşamıyor. Zaten eğer satışa yeni başlıyorsanız hiçbir şekilde organikten trafik çekemiyorsunuz. Çünkü listeniz satışa 7. sayfanın sonunda başlıyor. Bu listenizi arama sonuçlarının ilk sayfasına çıkarabilmeniz için ciddi anlamda reklam yapmanız gerekiyor. Eskiden giveaway yaparak, kelimelerde ürün dağıtarak bunu yapabiliyorduk ve organikten trafik çekebiliyorduk. Ancak son zamanlarda bu iyice zorlaştı ve Amazon bu noktada bir manipülasyon algılarsa listenizle ilgili sorunlar çıkarabiliyor. O yüzden legal olan Amazon reklamlarını kullanarak lansman yapmanız gerekiyor ve listenizi ilk sıralara çıkarmanız gerekiyor. Amazon reklamları ile lansman yapılır mı? Özellikle yeni başlayan listeler için Amazon reklamları çok çok önemli. Ürününüzü Amazon reklamları ile birkaç ay içerisinde belirlemiş olduğumuz ürünü tanımlayan ana anahtar kelimelerde üst sıraya taşıyabiliyoruz. Bu giveaway yoluyla, yani ürün dağıtarak yapmış olduğumuz lansmandan tabii ki biraz daha yavaş bir süreç oluyor. Ancak daha sağlam ve daha sağlıklı bir süreç oluyor.
Bunu birçok müşterimizle test ettik ve sadece Amazon reklamları ile lansman yapıp ürünümüzün ana kelimelerinde ilk sayfalara geldik ve oradan satışlar elde etmeye devam ettik. Reklam yapılmadan sadece giveaway ile lansman yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Ancak bu Amazon politikalarına aykırı olduğu için biz Amazon'un politikalarına uygun bir şekilde reklamlarla lansmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Giveaway yoluyla lansman yapsanız bile yine ürününüzü orada tutundurabilmek için ve aynı şekilde satışlarınızı arttırabilmeniz için yine reklamları kullanmanız gerekiyor. Yani her türlü Amazon reklamlarının kullanılması gerekiyor. Peki neden Lifelen? Ekibimiz yıllardır Amazon'la etkileşim halinde. Farklı ürün gruplarında ve farklı ülkelerde hizmetler verdik. Zaman içerisinde Amazon'un algoritmasının, Amazon'un reklamlarının nasıl işlediğine dair bilgiler topladık ve sürekli testler yaptık ve kendimizi sürekli geliştirdik. Bir ürünle ilgili veya bir ürün grubu ile ilgili nasıl bir strateji izlenmesi gerektiğini artık kısa bir şekilde belirleyebiliyor ve bunu uygulayabiliyoruz. Amazon panelinde size çok karmaşık gelen reklam alanlarını, reklam verilerini, cost per click, ACOS, conversion rate gibi birçok oranı hızlı bir şekilde analiz edip optimize edebiliyoruz. Onlarca ürünün lansmanını gerçekleştirdiğimiz için bir ürün satışa başladığı zaman sırasıyla yapılması gereken nelerdir çok net görebiliyoruz. Yine aynı şekilde zaten satışa olan bir ürünün optimizasyonu içinse o ürünle ilgili geliştirilebilecek stratejiler nelerdir? Daha fazla satış ve trafik nasıl elde edilir? Bunu hızlıca analiz edip hemen uygulamaya koyabiliyoruz. Siz de satışlarınızı bir adım öteye taşımak istiyorsanız veya Amazon'da satışa yeni başlıyorsanız satış ve reklam konusunda her zaman sizin için buradayız.